Öyle gitti. İndirmiş kuşu. Sakladı. Bir oyun sallıyor burada şerefsiz.
Ya öyle olacak.
Kardeşini de ben şeye verdim, atmacaya verdim. Karşı komşu oraya.
Kapı komşu yapıyor biliyor musun zaten ne yapıyorsa.
Ya, yeğenim uçurmuş, kaldırır, takip etmez. Ben kuşumu oyun olursa takip ederim. Ne olursa.
Değil mi?
Takip ederim yani. Gitmiş oraya, dayı dedi, Cafer'in oraya indi dedi. Cafer Savaş var.
He biliyorum canım.
Heh, onun oraya indi dedi. Arap iyi dedim. Akşam Cafer aradım. Dedi, Cafer dedim, Arap senin oraya inmiş dedim. Ses soluk yok kardeşim, hayır mı dedim ya. Abi dedi, kuş dedi kalktı teri çarptı da öldü dedi. Bir kuşlar verdim ona da, kaç tane kuş verdim.
İşte en yakınların yapıyor abi. Kuş konusu içine girdiğin zaman en yakınların yapıyor.
Lan şu şeye gerek yok la, iki tane yumurta la, başka bir şey yok.
Kimseye iyilik yapmayacak. Tabii canım. İyi bak Yusuf abi iyi olursa hiç iyi şunun kuşu demiyorlar.
Başka hiçbir şey yok. Yok yok. Bak ben Eskişehir'e uçurduğumu sattım ben burada 4500 liraya.
Bir tane içinden çıksın.
Alan kim biliyor musun? Adamlar izle geldiler sonra izlediler, daha sonra da geldiler. Ben bayana sattım bunu, bayana.
Ya.
Bayan geliyor benden alıyor alıyor gidiyor buradan.
Ya.
Bak bir tane Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan bir bayan var. Erkek arkadaşı eczacıymış orada. Onu alıyor alıyor götürüyor. Hediye ediyor. Ha verdiğim harici böyle ücretsiz verdiklerim de çok.
Daha neler verdik yani.
Daha neler neler.
İnternetimiz çekiyor mu? Azmi internetin var mı oğlum?
Abi benim telefonda bayağı
Ha. Tamam oğlum.
Şey yapmaya gerek yok ya.
Dur abi açtık. Ha, açıldı. Abiler cümleten selamünaleyküm. Yusuf abimin yanındayız. Güvenlik Yusuf mu diye, Yusuf Kayır mı diye.
Ha, Yusuf Kayır'da güvenlik bitişi bitti.
<laughs> Emekli oldun diye.
İşimiz bitti bizim. Emekli olduk.
Yusuf abimin yanındayız abiler. Yusuf Kayır. Yusuf abi öncelikle buraya bizi davet ettiğin için teşekkür ederim. Yusuf abiyi de çok önceden beri tanırım.
Rica ederim kardeşim, ne demek.
Allah razı olsun, işi gücü rast gelsin. Bir daha yeni nasip oldu.
Senin de kardeşim inşallah.
Kuşlarını görmek, mekanına gelmek. Abi şöyle ufaktan bir kuşları bir göstereyim. Yusuf abi kaç seneden beri besliyor bunları?
25 seneyi geçti herhalde ya.
25 seneye geçti.
Aha. Yani tek nesil besliyorum ben kuşta koyunları.
Yusuf abi ataları çikolatayla ne demiştin abi?
Çikolata perçemli erkekler gök akkuyruk dişiden çıkma.
Kokak kuyruk dişiden çıkma.
Ha, renk çeşidi çok yalnız.
Evet.
Altı renk veriyorlar işte.
Alt renk dumanlı veriyor. Gökbenekli veriyor. Sarı veriyorlar.
Dumanlı, gök, sarı, çikolata, boz. Efendime söyleyeyim işte Arap.
Maşallah. Arap.
Yani genelde Arap ve çikolata, dumanlı, benekli falan tarzlarını da veriyor.
Genelleri Arap değil mi? Genel Arap basıyor. Arap basıyor.
Çikolatalar bu ara biraz kestiler de işte göklerden vermeye başladılar.
Göklerden vermeye başladılar.
Ha. Geçmişteki neslini ufak ufak veriyorlar işte.
Abiler Yusuf abi normalde aşağıda da damızlıklı yerlerim var. Burası teras. Doğru mu Yusuf abi?
Evet. Ha.
Aşağıda da damızlık yeri var.
Damızlıklar asıl aşağıda.
Asıl damızlıklar aşağıda. Aşağıdan damızlıklardan 3 tane mi aldık Yusuf abi?
Üç tane, evet, 3 tane.
3 tane aşağı damızlıklardan aldık. Buradan da havaya verilmiş yavrular mı? Yusuf abi alacağımız Arap yavrular, gok yavrular.
Gökler havaya verildi.
Tamam.
Araplardan biri havaya verildi.
Tamam.
Öbürlerini de havaya veremedik yani.
Öbürkleri vermedim.
Kaldı öylece, veremedik.
Yani Yusuf abi meziyetlerine Arapların çoğu yerde senin kuşun kırığının kırığını besliyorlar da.
He.
Meziyetleri ne abi?
Vallahi bunlar biraz geniş uçumlu, yüksek uçumlu.
Meziyetlerinden bir ufak bahseder misin sana zahmet?
Atımları falan güzeldir. Fişek tarzlar da iyi. Yalnız çok aşırı sefer yapmazlar. Yani 18, 19, 20 nadirdir.
20 nadir yaparlar.
Ama güzel seferler yaparlar.
Kaç dönüyorlar abi takla olarak, kaç dönüyorlar? Saat uçumları falan
Vallahi 1 saat 45 dakika falan uçuyorlar.
yavruyken.
Yavruyken zaten yavruyken kaldırdığın zaman burada görme şansın yok yavruları. Havayı görsün şöyle.
Ya bir görsün yüksek uçum.
Görsün, ondan sonra yüksek uçarlar, kayıp kaçar, basar giderler yani.
Allah razı olsun Emre abi, hoş geldin.
Gezerler yani, sıkıntı yok. Taklalarda bu ara biraz işte iç içe biraz şey yaptığı için 13, 14, 15 taklayla çoğalttılar.
Çoğaltmaya başladı taklayı.
Çünkü benim normalde 4-5 taklaydı da kuş içine fazla girmediğim için biraz taklayı ama taklada böyle yığılmaymış, şuymuş, buymuş olayları yok.
Normalde taklayı çoğalttılar. Allah razı olsun Serkan'ım, hoş geldin, sefa getirdin.
Yani ondan yana sıkıntımız yok.
Şöyle müsaade edersen bir kuşları göstererek abi.
Tabii tabii içeridekiler.
Damızlıkları da gösterelim. Burası teras abi, teras uçuruyor. Yusuf abi hazır kuşların da var. Onları da seyredip alacağız Allah nasip ederse. Doğru mu abi?
Allah izin verirse bir 4-5 tanesi kanatta.
Kanatları bir dizsin. Yavrular da. <laughs> İki gök yavruyu aldık. Doğru mu abi?
Evet, iki gök dumanlı, bir Arap perçemli, Arap düz.
Bir dumanlı, bir Arap perçem, bir de Arap düz. Yok ben istiyorum.
Al abi al.
Yok al oğlum, al şunu.
Al al. Benim var abi al.
Şöyle göstereyim Yusuf abinin. Bakalım. Dur. Aleykümselam Furkan abim, hoş geldin. Sefa getirdin. Hasan Pancar abim aleykümselam, hoş geldin. Hasan abim aramışsın valla. Uyuyordum biliyorsun. Hakkını helal et abi. Dönerim inşallah. Abiler bakın bunlar Yusuf abi Araplar, dumanlılar, gökler, gökbenekler, bozlar hep bir değil mi abi?
Hep tek tek nesil bunlar.
Tek nesil.
Tek, hatta sarı kuyruğum da var. Nerede o?
Salak grup da içeri girdi aşağı yuvarlağın içinde.
İçeride. Yumurta da yatıyor. Yani
Abi meziyetli hayvanlar. Yusuf abinin gerçekten güzel kuşları mükemmel derecenin üstünde. Seyir kuşudur abi. Emek veren Allah nasip ederse inşallah emeğinin karşılığını çok çok şekilde alır.
yani inşallah.
Bakın burada atalar değil mi abi?
Yani bunlar da aynı şeyler.
Şöyle bir şey göstermiştim daha yeni.
Bunlar hazır olan bekleyenler.
Şu nerede o Arap?
Arap şu.
Şu erkek nerede?
Yok burada yatıyordur. Babayım diyorsun.
Ha baba erkek abi.
Onun bak orada yavru üstünde.
Ha. Ataları bu değil mi abi?
Evet, ataları bu.
Bundan çikolata düz dişi şu arkadaki. Şu çikolata düz dişi.
Evet şu.
Kırçıl mırçıl bunlardan geliyor değil mi Yusuf abi?
Kırçıl şey de bak şurada dumanlı benekli vardı.
Ha şu dumanı benek akkuyruk.
Akkuyruk. Ha.
Şu kuş abi.
Nerede o? Ha şu karşıda.
Ha şu erkek.
Evet, onun yavrusu.
Onun yavrusu.
Sarı akkuyruklu onun yavrusu.
Bu gene Araplardan.
Araplardan. Bunların hepsi zaten Araplar da onlardan çıkma. Çikolatalar hepsini.
25 seneden beri hiç kan girmedin doğru mu abi bunlara?
Vallahi bunlara girmedim. Aşağıda bir girdim işte, deneyeceğim Allah izin verirse.
Daha yeni girdim.
Daha yeni girdim, onlara deneyeceğim.
Tamam abi.
Başka da öyle gerek yok. Yani kan girip de
Abi he aynen öyle. Yani kendini hiç şey yapmaya gerek yok.
şu
Tutmuş kuşlar. Ama yavru tezmesin abi.
onu birinci
Abiler terastayız. Şöyle teras burası. Yusuf abimin terastan alacağız. Ana damızlıkları aşağıda Yusuf abimin. Ana damızlıkları aşağıda Yusuf abimin. Allah nasip ederse 3 tane ana damızlıklarını alacağız. Sarı aşağıdakiler neydi abi? Sarı boz benekli.
Sarı boz benekli bir tane de karagök dişi.
Kara gök dişi. Allah nasip ederse şimdi şöyle bir şey söyleyeyim abiler. Yusuf abi çok kıymetli biri. Gerçekten güzel bir insan.
Allah razı olsun.
Hem kuş konusunda hem insanlık konusunda temiz. Kuşçu camiasının içerisinde şöyle söyleyeyim. Sıyrılmış bu işi gerçekten hakkıyla yapan biri. Allah nasip ederse <laughs> camianın içine pek girmeyen biri.
Camianın içine pek girmeyen biri. <laughs>
Şöyle söyleyeyim, 25 seneden beri aynı kuşları besliyor. Kuşları gerçekten de methediyor. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Çok methedenler var kuşlarını. Bana uçurmak nasip olmadı.
Uçururuz inşallah.
Allah izin verirse biz de uçuracağız.
Yavruları gösterdim.
Aynen. Bize kuş yavru sözü de verdi. İnşallah Allah nasip ederse bizim kapımızda da uçacak. Şimdi burada hazır kuşları var. Kanatlar doğru mu abi?
Kanat dörtteler de ben kıyamadım. Bıraktım. Şimdi kanadını tamamlasın uçuracağız Allah izin verirse.
Kanat 4'te hazır kuşları var. Allah izin verirse hazır 4 tane falan 5 tane kuşları var.
5 tane, 4 tane Arabım var, bir tane çikolata var.
Tamam. İnşallah.
Hazır.
Onlar da kanatlarını dizsinler. Bu terasta güzel kuşlardan seyredeceğiz. Ama şu Araplardan uçuran abiler, göklerden uçuran kuşların üstüne gidin abiler.
İnşallah.
Yani yavrular aldığımız kuşların üçü anaç. Doğru mu abi?
Üçü anaç. Hatta biri de dumanlı da hemen hemen anaça şey yaptı. Öbür gökler, yani gökler, Araplar yavru.
Öbür gökler, Arap, iki Arap yavru.
Yani yavruyu da geçti de uçuramadık işte. Biraz çalışmadan dolayı, işten dolayı şey yapamadık.
Aynen abi.
Uçuramadık.
Bakın abiler bu kuşların üstüne gidin. Uçurun şu kuşları. Allah nasip ederse yıldız kuşlar. Gerçekten konuşulacak kuşlar. Yüzümüzde kara çıkartmayacak kuşlar. Yani bu adam burada 25 sene beri kötüsü bunlara hizmet etmez. Tek kan kuşlar.
Yani.
Buraya da ilk çıkan benim. Doğru mu abi?
Evet, ilk çıkan sensin.
<laughs> Evet Aydoğan abi, aleykümselam.
Yani <laughs> yabancı kimse, yani bir amcamla bir dediğim gibi bir Önder Kurtoğlu.
Buraya da ilk çıkan biziz. Allah razı olsun. Önder abimiz gene işi gücü rast gelsin.
Evet.
Ya Yusuf abi ben çok önceden beri tanıyordum da Önder abim söylemiş böyle böyle diye. Yusuf abi sen beni bilmiyordun değil mi? Alsat yaptığımı falan biliyor muydun?
Ya ben takip ediyordum seni de, yani ben takip ediyorum.
Evet, satmadığın için.
Yani ben pek öyle kuşla ya da hani pazarlaması, ben zevkine besliyorum. Yani öyle ticaretinde falan işimiz yok yani.
Kuşla satmayla falan işi yok. Ticaretiyle falan işi yok. Kendi çapında yani besleyen bir abimiz.
Yani ufak tefek gelene hediye ederiz, gidene hediye ederiz.
<laughs> Allah emeklerini boşuna.
İşte <laughs> Soner kardeşime daha şey yapacağız. Allah izin verirse.
Allah razı olsun Yusuf abi. Abiler yayını kapatıyorum. Buradan Arapları aldık. Emeği gördünüz. Şu Araplardan, Maraplardan, dumanlardan aldık.
Babalar zaten Araplar.
Babalar değil mi?
Ha babalar.
Allah nasip ederse abi Tezgahımız olacak yarın akşam. Şimdi yayını kapatıyorum. Buradan alacağımız kuşları alalım. Birkaç yer daha var. Oraya gideceğim. Hakkınızı helal edin. Kalın sağlıcakla. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Kuş uçuracaklara, yavrulara bir şey, yavrular uçuracak abilerime üstüne basa basa söyle abi.
Allah'a emanet olun.
Uçursunlar kuşu.
Ya uçursunlar, uçurmazlarsa da alttan gelenler mutlaka şey yapın. Alttan gelenler de ben kefilim yani. Sıkıntı yok.
Duydunuz mu abi?
Ben verdiğim yerlerde 3 karım yavrusunun yavrusunu yavrusunu uçuranlar var. Güzel oynuyorlar yani. Yani sıkıntı yok.
Abiler altını da çalışabilirsiniz dediğim gibi.
Yani 25'in üzerinde metraj olarak ben size söyleyeyim sadece.
Allah razı olsun Yusuf abi. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Vay, yani.
Rabbime emanet olun.
Yok yok tamam, bir şey demiyorum.
Söyle abi söyle. <laughs> Rabbime emanet olun.
Görüşürüz. <laughs>
Kalın sağlıcakla görüşürüz abiler beyler.